Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birinci klasman için son maçımız var. yedi yüz otuz ikinci sıradan bir rakip geldi. Yani birinci klasman için çok zorlu bir rakip. Adam ilk binde. Bakalım, umarım bol gollü bol pozisyonlu bir maç olur. Bizim adımıza güzel bir maç olsun istiyorum. Cantona full gelmiş ya. Oynatacağım Cantona'yı. İlk, normalde ilk maç oynatmayı sevmiyorum. Şu Kantal geliyor. Kontra hedef Cantona vereceğim. Yani zorlu bir rakip geldi ilk binden. Bakıyoruz şöyle, başka alabileceğiniz bir oyuncu var mı? Kubo full gelmiş. İkinci yarı onu alırız. Marquinhos falan. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakibin kadrosu da gerçekten güçlü ve güzel. Salibasar biraz momentum alma kadrosu gibi durmuş. Rakibin kadrosu. Değişik bir iş var. Yeni gelen Neymar'ı çıkartmış bu arada. Maçımıza geçelim. Bu maçı kazanırsak birinci klasmandayız. Rakibimiz de çok güçlü. Yani çok güçlüden kastım derecesi inanılmaz güzel. Yani e, daha henüz yeni başlamışken ilk yedi yüzde olması gayet güzel. Top rakibimizde. Bakalım, umarım oyun rakipten <laughs> yana olmaz. Çünkü kadrosunu ona göre dizmiş. Kadrosunda da öyle şey oyuncular yok. Kolektif gücü bizimkinden bayağı düşük. Bakalım, umarım bizim için hayırlısı olur. Başladı rakip. Rakip dikkatli oynayacakmış gibime geliyor. Evet. İlk pozisyondan gol mü yiyeceğiz? Az da ilk pozisyondan gol yiyorduk. Şuna bakıyoruz. Korner kullanacak. Umarım kornerden gol yemeyiz. Uzun boylu bir oyuncusu da yok. Şöyle baktıktan sonra David. Aa, çok güzel oynadı. Çok güzel kestik. Güzel kontraya çıkabiliriz. Kontraya çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Görsem Cantona'yı tekrardan geçmedi. Bizde kalır mı? Pasa basamadım. Çok inanılmaz kötü, kötü bir hata. Neyse ki neyse ki tuttuk. Orada pasa basamadım ya. Pasa bassak belki de daha iyi bir sonuç çıkartabilirdik. Şöyle yaptım arkadaşlar. Fletcher çok güzelsin. Şöyle Cantona'ya doğru. Cantona. Cantona çok güzel. Sakiniz abi. Cantona. Şöyle çektim. Eric Cantona. bir sıfır öne geçtik. Cantona'yla. Yani Cantona çok rahat vurdu. Allah'tan <laughs> almışız Cantona'yı. Yani Cantona'ya tek atmıştım bu arada. Onu da hiç unutmuyorum. Şu Cannavaro'yla şöyle çektik. Sakin paslarla çıkacağım. Tamam. Şöyle. Ah be, orada bir gecikme yaşadık. Abi rakip Messi ile çok güzel oynuyor da. Çalım yememeye çalışacağım.
Rakip çok güzel top çeviriyor. Yedik. Rakip çok güzel oynadı. Gol sevinci de yaptı. Rakip gerçekten güzel oynadı. Alamadım topu orada. Yani çok basit bir gol yedik. İkili bassaydım belki daha iyi olabilirdi. Moral bozmak yok. Hemen bir santra deneyelim. Santra denedik. David Villa kaçtı. David Villa, David Villa, David Villa. Santramızı yaptık. Klasik santra. Anında cevap veriyoruz rakibe. Şimdiden üç gol çıktı. Rakibe karşı biraz dikkatli oynamamız lazım. Çünkü Messi ile çok güzel, inanılmaz şey yapıyor. O çok güzel kritik pas. Bizde kalır mı? Rakip de santra yaptı. iki iki oldu. Yani anlamış değilim. Toplar nasıl öyle geçiyor? O kadar defans oyuncularımız var. İnanılır gibi değil. Bakalım tekrardan biz de <laughs> santra deneyeceğiz. Böyle gidecek herhalde. Gitmeyecek. Yani rakibin... Tamam, çok güzel. David Villa. Çok güzel. Fletcher. Fletcher. Ardı ardına geliyor goller. üç iki oldu. Şimdiden beş gol çıktı maçta. Takımı küçük bağlayacağım çünkü rakip gerçekten inanılmaz. Pasları inanılmaz geçiyor. Geçer mi oradan? Yani bir zahmet. Şöyle. Şöyle David Villa. Şöyle Iniesta. Ah be, geçemedik. Topların bizde kalmasını ister miyim? İsterim. Abi Messi çok güzel kullanmıyor mu? Çok güzel Simsaka. Dikeceğim, hiç topu şey yapmayacağım. Yani. Top alır mıyız? Orada bir hata. Geldi, aldık. Eric Cantona. Hadi be Cantona. Çok kötü aldı önüne. Top kontrolü sürmesi de iyiydi aslında Cantona'nın. Aynı hata düşmeyeceğim. Çok güzel. Dik abi. Bu tür pozisyonlara dikeceğim ya. Top bizde kalır mı? Offside. Aa, offside yok. Aa, offside'miş. Bir an için heyecanlandım arkadaşlar. Hakem oyunu durdurmayınca. Bakalım şu an için iyiyiz. Şöyle yaptım. Bir sakka indirirsin onu, kafa değerin gayet yüksek. Çok güzel Honus'tan kontrol. Şöyle. Honus'ta doğru geçer mi? Geçti. Orada bir şeyler oldu. Hadi be, çok belli ettik. Çok güzel Iniesta. Nasıl top bizde kalmadı ya? Ben orada hiç dikkat etmedim. Çok güzeliz. Hadi be David ya. O pas sana yakıştı mı? Tamam, ilk yarı biterse çok güzel olur gol yemeden. Şöyle. Evet, ilk yarı bitti.
İyiyiz. Bol gollü bir <laughs> maç oldu ilk yarıdan. Yani rakip gerçekten çok iyi. Özellikle Messi falan çok iyi vücudunu kullanıyor. Sadece Messi'ye sanırsam Neymar falan öyle kullanmadı. Messi ile iyi top sürüyor, dribbling yapıyor. Biz iki çifte kalalım. Bir santra gelir mi? Bir santra daha gelir mi? Gelmedi. Bakalım Neymar'la. Çalım deneyecek mi? Denedi. Başardı da. Fletcher. O topu önde kalmasın rakibin. Abi her şey olsun da top böyle saçma salak şekilde öne kalmasın derken David Villa. David Villa. Çok bastım. Elim yanlışlıkla çarptı. Arkadaşlar elim yanlışlıkla çarptı baskı tuşuna. Plas atacaktım aslında. Umarım bu hatamız bize pahalıya patlamaz. Hani pasta oynadı. Bakalım. Basmak da istemiyorum hani. Cantona kaçar mı? Hadi be, o topu alsaydı çok güzel olurdu Cantona. Çok güzel Iniesta. Tık, tiki takalarla çıkacağım. Honest inanılmaz müdahale. Yani ben o top geçti diye düşünmüştüm. Pas yollarını kapatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Cantona kaçar mısın? Kaçamadın. Cantona aslında hızlı bir oyuncu değil arkadaşlar. Bayağı hantal bir oyuncu derken yani o, to- o tür topları kaybetmememiz lazım. Çünkü of çok güzel müdahale ettik. Tamam çok güzel. Cantona çok güzel. Cantona. Hadi Cantona. Hadi hızlısın. Eric Cantona. Cantona dört iki oldu. Yani inanılmaz güzel oynuyoruz. Yani bakalım. Cantona şu anlık şöyle. Takefusa Kubo'yu alacağım. Honus'un yerine. O da yeni çıkarttı, gayet güzel. Marquinhos'u alacağım. Beckenbauer yorulduğu için. Şöyle bakalım değiştirebileceğiniz bir oyuncu var mı? David Villa yerine de Michael Owen alacağım. Aslında Suarez mi alsam? Ya Michael Owen kalsın, süper hediye var. Bakalım maç, maç henüz bitmiş değil. Hala maç devam ediyor. Rakip de hamleler yapacaktır illa. Şöyle. Çekiyoruz defansı. Santra deneyecekti. Ya arkadaşlar Pisaka'ya deniyor bir de o hareketleri. Şöyle geçse o pas. Ay be geçmedi. Çalım denediği için iki tık basacağım bu sefer. Arkadaşlar yani çok fazla güveniyor böyle çalım atan oyuncularına. Cantona oradan yırtılırsa çok güzel olurdu. Olmadı.
Şu dikeceğim ama hiç pas riskine girmeyeceğim çünkü inanılmaz. Bir, bir pas hatasına bakıyor her şey bazen. Vay be, bize kalmadı. Basmayacağım. Şöyle iki, iki kişiyle basacağım. Çok güzel, aynı böyle. Yani o Messi'nin golünde de böyle bassaydım belki de golü attırmazdık. Ah be, çok kötü paslaştım. Geri geç çekeceğim. Tamam, böyle sakin sakin. Şöyle. Takefusa Kubo. Offside'da kaldı Kubo. Aslında Kubo yapmıştım da offside'da kaldı. Neymar'la çok fazla çal... Aa, çok güzel geçti bu arada. Aa, çok güzel Fletcher. Cannavaro inanılmaz çıkarttı Cannavaro. Hayati müdahale Cannavaro'dan. Bakalım. Şöyle kafa atan bir oyuncu yok mu? Tekrardan pas atacak bu arada. Şöyle çekeceğim. Evet, tahmin ettik. Kubo ile gidiyoruz. Kubo, Kubo kıvrak hareketleme var Kubo'da. Şöyle Kubo ile geçtik. Kubo ile gidiyoruz. Çok süratli bir Kubo. Kubo. Denedik. Owen. Gol olur mu? Rakip korner dikti. Neuer'in inanılmaz komik müdahalesi var. Bakalım kornerden golü bulabilecek miyiz? Kubo gerçekten çok hızlandı orada. Yani biraz daha düzgün oynayabilsek gol bir atabilirdik. Rakip sanırsam oyundan çıkacak. Rakip oyundan çıktı. İlk bindeki rakibimizi, hatta yedi yüz sıralamadaki rakibimizi oyundan kaçırdık. Ve birinci klasmana çıktık zannediyorsam. Şöyle bir bakalım. Birinci klasmana çıktık arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabiliyor muyum? Şuraya bir bakacağım. Şurayı da bir ekran görüntüsü alalım. Evet, birinci klasmana çıktık arkadaşlar. Yani zorlu bir rakipti. Gerçekten rakip bayağı zorladı. Cantona çok iyi oynadı. Takımı iki çubuk defansı almak bizi gerçekten de rahatlattı. Çünkü rakip inanılmaz, nasıl oluyorsa inanılmaz boşluk buluyordu. Şöyle bakalım rakibimizin geçmişine. İlk üç bini var. Kadrosunda şu şekil. Yani tuhaf bir kadrosu var. Neymar da yeni çıkartmış yani. Ya bahane gibi olmasın arkadaşlar. Gerçekten momentum kadrosu ya. Değişik oyuncuları dizmiş. Yani eminim bundan daha iyi oyuncular vardır. Ama neyse, bunun hakkında yorum bize düşmez. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Birinci klasmana çıktık. Bundan sonraki videolarda daha uzun yerlerde çekmeye çalışacağım. Mesela bin sekiz yüz on sekiz derecedeyiz. Bir bin kırklara bin ellilere falan çıkınca tekrardan video çekeceğim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum ve görüşleriniz gerçekten çok önemli. Şimdilik hoşça kalın.